Burcu'nun dünyasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte patlıcan musakka yapacağız. Patlıcanlarımızı güzelce soyduktan sonra dilimliyoruz ve arkasından fırın tepsisine yerleştiriyoruz. Üzerine yağ sürüyorum. Güzel bir lezzet versin, o şekilde kızarsın diye. Ama bu aşamada siz dilerseniz kızartmayı da tercih edebilirsiniz. O şekilde de lezzetli oluyor. Ben fırınlamayı tercih ettim. Böyle daha pratik oluyor benim için. İç harcımı hazırlıyorum fırınlama işlemi olurken. 300 gram kıymamı güzelce kavuruyorum yağda. Arkasından diğer malzemelerimi de koyacağım. Soğanımı, biberimi ve sarımsağımı koyuyorum. Güzelce karıştırıp kavurmaya devam ediyorum. Arkasından da baharatlarımı koyacağım çünkü. Şimdi sırasıyla pul biberimi, karabiberimi, tuzumu koyup yine kavurmaya devam edeceğim. Bu arada çok lezzetli bir yemek oluyor. Ben bunu 2 haftada bir mutlaka yapıyorum. Pilavla, cacıkla da muhteşem oluyor. Misafirlerinize de yapabilirsiniz. Arkasından biber salçamı koydum. Bu aşamada domates salçasını unutmuşum ben. <laughs> Domatesini koydum. Ve sonrasında hatırladığım için salçamı koyuyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Ve son aşamada da maydanozumu koyuyorum. Çok az pişiriyorum burada. Maydanozların çok fazla ölmesini istemediğim için. Ve harcım hazır. Artık fırınlama işleminin bitmesini bekleyeceğim. Patlıcanlarımın üzerine güzelce eşit miktarda dağıtıp tekrar fırınlama işlemi yapacağım. İnanın çok lezzetli bir yemek oluyor. Mutlaka eğer misafirleriniz ikram etmek isterseniz ya da ne yapacağım diye düşünüyorsanız bu yemeği mutlaka deneyin derim. Ben pişip pişmediğini anlamak için üzerine biber ve maydanoz koydum. Onlar öldüğünde anlıyorum ki gerçekten fırınlama işlemi tamam olmuş. Evet. İnanın o kadar lezzetli oldu ki yanına pilav ve cacıkla servis edebilirsiniz. Şimdiden hepinize afiyet olsun.